Clock, I'm in the sky, going far. three hundred hooches, pink sleeves. Mama told me succeed. Tars.
Resul Tebrizcik kanalından herkese selam. Dostlar, yeni bir reaction'la karşınızdayım. Bugünkü reaction'ımızın konusu Wegh Göz Ucuyla adlı şarkı olacak. Bu şarkıda Reynmen'le bir feat söz konusu. Instagram'dan kesitleri gördüm as- aslında bu şarkıyla alakalı. Hani çok bir şey bilmiyor değilim ama e, bir iki kesit izledim daha doğrusu. E, en azından bir duydum şarkının bir kısmını. Bakalım şimdi şarkı çıkmış. Hep beraber dinleyelim. Bakalım Wegh ve Reynmen neler yapmışlar. Hep beraber izleyelim. Bu arada bir önceki videoda e, bazıları linç etmiş beni. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bazıları saçma sapan yorum atmışlar. Herkesin anlamasını tabii ki beklemiyorum ama yapacak da bir şey yok. Maalesef dünya böyle bir yer. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Hadi şimdi reaction'ımıza geçelim. Garip bir sample.
Yeah. Seni kestim o gün göz ucuyla. Bakan ayrı, gören ayrı. Bu muhabbet düşer avucumdan. Tutan ayrı, tutulan ayrı. Giden gitti, sayamadım kaybı. Ölen ayrı, unutulan ayrı. Çok uzaktan iki ses duydum. Seni beklediğim çok zaman var artık, lanet olsun da arama. Merhem olmadın yarama, yine de sen olmadan kurtaramam. Bir tek seninle arama, gerisi la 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 la. Yorulmadım, parçaladım, durmadım. Eksik hep bir parça lazım, ne yapayım? Büyük şeyler beklemeden olmaz. Sabır taştı, parçalandı tabi. Başkasıyla olsa da tam olmaz. Hepsi gitsin, bir sen kalsan kafi. Yeniden mi başlamamız lazım? Vallahi billahi yorgunum ben abi.
Seni kestim o gün göz ucuyla.
Bakan ayrı, gören ayrı.
Gören ayrı, bu muhabbet düşer avucunda.
Tutan ayrı, tutulan ayrı.
Tutulan ayrı, giden gitti sayamadım kaybı. Ölen ayrı, unutulan ayrı. Çok uzaktan iki ses duydum. Seni kestim o gün göz ucuyla.
Bakan ayrı, gören
Bu muhabbet düşer avucumda.
Tutan ayrı, tutulan ayrı.
Tutulan ayrı, giden gitti sayamadım kaybı. Ölen ayrı, unutulan ayrı. Çok uzaktan iki ses duydum.
Evet. Şarkı çok kısa bir şarkı. Ee, açıkçası depresif bir ruh halinde dinlendiğinde etki eder mi? Eder. Ama böyle biraz daha Wegh'den sanki başka şeyler mi bekliyordum diyebilirim. Hani Güldüğün Gün falan mesela, o tarz böyle daha etkileyici ve daha çok verse olan. Mesela Reynmen'e neden bir verse yazılmadı? Keşke Reynmen'e de bir verse yazılsaydı ve Reynmen de bir verse okusaydı en azından. Ee, yani bilmiyorum, benim beklentim çok karşılamadı açıkçası ama e, Wegh'in bir şeyler denediğini görüyoruz. Sonuçta New School'lar arasında benim gerçekten en beğendiğim adam Wegh. Şarkının sözleri, evet, depresif bir haldeyseniz şu dinlediğiniz sözler mutlaka tesir edecektir size ve etkileyecektir. Ee, ve benim izlediğim kesitlerde sanki biraz daha hareketliydi bu şarkı. Yani daha çok böyle e, parçalayıcı bir şekilde okunuyordu. Kayıtta böyle okunmamış. Daha böyle bir yavaş alınmış iş. Ee, ha, kötü mü? Değil. Değil bence. Söz anlamında da değil. Sözleri de çok güzel. Ama sanki biraz daha farklı şeyler yapılabilirdi gibi geliyor bana. Benim düşüncelerim bu yönde. Reynmen'in sesini beğeniyorum. Zaten Reynmen'in okuma tarzı da belli. Bu okuma tarzına göre hani Reynmen'e keşke bir verse yazılsaydı. Hani şarkı biraz eksik. Hani bir, bir parçada böyle tuzsuz kalmış gibi. Hani biraz daha böyle baharatlandırsalardı e, bence çok daha farklı bir hype olacaktı şarkının diye düşünüyorum. E, siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Bu arada kanala vermiş olduğunuz destek için çok teşekkür ederim. E, desteklerinize ihtiyacım var. E, beğenilerinize ihtiyacım var. Abone olmanıza ihtiyacım var. Lütfen siz de yorumlarımdan memnunsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki reaction'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.